Gariban adam bakmış, kambur feleği görmüş. Bir de bakmış ki etrafında dünyada yaşayan herkesin kimliği var. Kambur önünde bir çark durmadan çeviriyormuş. Bunun üzerine gariban adam kambur feleğe, sen bu çarkı çeviriyorsun ama bize hep boş geliyor demiş. Kambur felek, sen kimsin? Sen nesin? Ben seni nereden bileyim? Bu kadar kimliğin içinden çıkar, kendi kimliğini bul önce bana. Sen kimsin tanıyayım demiş. Gariban adam o kadar kimliğin içinden karıştıra karıştıra kendi kimliğini bulmuş. Kendi kimliğini bulmuş ama kimliğinin yarısını fare yemiş. Kambur felek kimliğe bakmış, tamam demiş. Seni tanıdım. Ama sen bundan sonra çok yüksek ve çok zengin olacaksın demiş. Bunu duyan gariban adam sevinmiş. Bitmedi. Ben gelirken bir aslan gördüm. Aslanın akıbeti, su içtiğim evde yaşlı ev sahibi, beni getiren Yunus var. Bunların da durumlarını öğrenmek istiyorum demiş.